Bilindiği üzere Allahu Teala'nın indinde yegane hak din İslam'dır. Allahu Teala sadece İslam dininden ve Müslümanlardan razı olmuştur ve onun dışında hiçbir dini kabul etmeyeceğini bildirmiştir. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçmiş bütün peygamberler kendi zamanlarında Allahu Teala'nın tek dini olan İslam'ı tebliğ etmişler ve insanları sadece Müslüman olmaya çağırmışlardır. Müslümanlar peygamberler arasında derece farkının olduğuna iman etmekle beraber hak peygamberler oldukları hususunda da en küçük bir şüphe içinde bulunmaz, bütün peygamberlere aynı derecede inanır, aralarında asla ayrım yapmazlar. Zaten bu şekilde iman etmeleri imanın temel rükünlerindendir. Hazreti İsa aleyhisselam da iman ettiğimiz Allah'ın büyük peygamberlerindendir. İşte peygamberlerden bazısını bazısına üstün ettik. Onlardan Allah'la konuşan var. Bazılarının da derecelerini yüceltmiştir. Meryem oğlu İsa'ya apaçık deliller verdi ve onu Ruhul Kudüs'te teyit ettik gibi ayetlerle Allahu Teala tarafından sena edilen Hazreti İsa'nın doğumu da hayatı da baştan başa harikalarla ve ilahi mucizelerle doludur. Allahu Teala sadece imtihan gayesiyle ve insanların iman derecelerini izhar etmek maksadıyla her asırda değişik vesileler istimal ettiği ve ayrı ayrı tecelliler gösterdiği gibi Hazreti İsa'yı da o zamanın ve müteakip asırların insanlarına bir imtihan ve iptila vesilesi kılmış, bununla gerçekten iman edip teslim olanları diğerlerinden temyiz edip ayırmak için olağanüstü hallere ve mucizelere mazhar etmiştir. Bu ilahi imtihan ve iptila neticesinde Beni İsrail'in bir kısmı başta olarak insanlardan bazıları Allahu Teala'nın kulu ve Resulü olan Hazreti İsa'ya uluhiyet izafe etmiş yahut velediyet akidesine saparak teslis şirkine gark olarak Nasrani olmuş, diğer bir kısmı ise bilhassa Beni İsrail'den olanlar o yüce peygambere ve mübarek annesine küfrederek selbetmeye teşebbüs etmişlerdir. Zaten Hazreti Zekeriya ve Hazreti Yahya gibi nice peygamberleri katletmeyi itiyat haline getiren Beni İsrail, ilahi gazaba ve lanete masadak olmuştur. İsrailoğullarından kafir olanlara Davud'un diliyle de lanet edilmişti. Meryem oğlu İsa'nın diliyle de. Bu da isyan ettiklerinden ve aşırı gittiklerindendi.
Şüphe yok ki Allah benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Yalnız ona ibadet edin ki doğru yol işte budur diyen fakat tam aksine şahit olan Hazreti İsa onların küfrünü hissedince ve duyunca dedi ki, kimlerdir Allah yolunda yardımcılarım? Havariler, biziz Allah için yardım edenler dediler. Allah'a iman ettik. Sen de şahit ol ki şüphesiz biz Müslümanlarız. Rabbimiz, inandık indirdiğine, uyduk peygambere, bizi ona şahit olanlarla yaz. Hazreti İsa aleyhisselam ve bahtiyar havarileri Allah'ın yüce dini olan İslam'ı yaymak ve biçare insanları şirk, küfür ve isyan bataklığından kurtarmak için bütün imkanlarını kullanmış ve mübarek hayatlarını bu yola vakfetmişlerdir. Bu uğurda her türlü eza, cefa ve işkencelere katlanmışlardır. İslam'ın iftiharı ve Müslümanların mübarek öncülerinden olan Hazreti İsa'nın doğum gününün yıl dönümünü kutlamak, o mübarek günde Allahu Teala'ya dua, niyaz ve şükür içerisinde bulunmak, elbette onun tevhidi inancını taşıyan, onun kutsal İslami yolunda yürüyen Müslümanların hakkı ve görevidir. Hazreti İsa'nın yolundan çıkan, inancının ve amelinin dışında kalan kafir, müşrik, facir ve fasık kimselerin o büyük peygamberin doğum gününü kutlamaları, kutlar görünmeleri tamamen sakat ve çürük bir uygulamadır. Zaten bu sapık kimselerin ve toplulukların kumar, içki, fuhuş ve benzeri rezaletliklerle o mübarek günü yılbaşı diye kutlamaları, gerçek yapılarını yani Hazreti İsa aleyhisselam ile zerre kadar alakalarının bulunmadığını ortaya koymaktadır. O halde Allahu Teala'nın yüce peygamberi olan Hazreti İsa aleyhisselamın doğum gününü her yıl bizler kutlamalı, habis rezil insanların istismarını kaldırmalı, Hazreti İsa'nın aziz hatırasını, hayatını ve mücadelesini canlı tutmalı, yollarını şaşırmış insanlığın bir kesimine de İslam'ın ilahi mesajını bu vesileyle ve bu yolla ulaştırmalıyız. Böylece günümüz cahili toplumunda ika edilen yılbaşı rezaletleri sona erecek yahut yaygınlığı azalacak, kitlelerde oluşmuş olan toplumsal olgular mecra değiştirecek ve İslami hareketin tabanı, potansiyel gücü ve yayılma imkanı genişlemiş olacaktır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mübarek doğum gününün yıl dönümü Hizbullahi Müslümanlara ve tüm ümmeti Muhammed'e kutlu olsun.